Bir.
Yine, yine her şey sensiz başlıyor. Yine hayat sensiz devam ediyorum. Yine ben sensizim. Kalbim acıyor, yüreğim sızlıyor. Dön gel gülüm, dön gel. Seni izliyorum. Bak, bak seni dumanıma gömüp de ciğerime çekiyorum. Her gün isyan ediyorum, isyan, isyan. Geceler seni, beni isyanlara boğuyor. Kalbim her zaman acıyor, yüreğim sızlıyor. Dön gel gülüm, dön gel. Hasretlik beni yıkıyor. Gözlerim yollarda kalıyor. Senin gelmeni istiyorum. Ne yapalım, gidersen, başkasını seversen umurumda değil. Ama ben neye yararım biliyor musun? Sana verdiğim onca zamana, sana verdiğim onca emeğe. Sen değmezsin işte. Benim sana verdiğim, sana verdiklerime değmezsin. Değmezsin gülüm. Hayat işte. Gelir de geçer. Ama sen hiçbir zaman gelmedin. Hiçbir zaman gelmedin. Gelsen de ne fark eder ki? Artık gittin. Dönme sakın. Hayatta, hayatta istemem artık ben seni. Ben seni başkasıyla görürken istemem artık. Kalp acıyor, kalp. Aşk işte, ne yaparsın? Gözlerin her zaman kan ağlar, yüreğinse sızlar. Siktir git şimdi.
Seven şu kalbi söküp atmak o kadar kolaysa gülüm dön gel. Neden çektirdin bana bunu bilemezsin. Sen gittiğin gün ben yıkılmıştım. Beni perperişan ettin gittin yar. Dönme artık, isyan var artık.
Ateş düştüğü yere yakar işte. Her zaman yakar. Kalp de yanıyor, yürek de sızlıyor. Senin kalbin hiç acıdı mı? Hiç acıdı mı? Hiç isyan ettin mi? Senin hiç sabahları olmayacak gecelerin oldu mu? Sen yalnız değilsin. Sen benim gibi çekmiyorsun. Hasret işte. Bu hayatı ben istemedim ki. Ben sadece seni istedim. Böyle hayatı ben istemedim. Sadece seni sevdim. Senin için, senin için dünyaları yıktım. Ama değmezsin. Ben böyle hayatın, sensiz hayatın tamamına koyayım be güzelim. Seni sevmiyorum artık. Burada olsan da sevmem. Yanımda olsan da. Hiçbir şey değişmez. Sen olsan da hiçbir şey değişmez. Artık, artık ben geçmişi özlemiyorum. Ben sadece geleceğe yanıyorum. Gelecekte ve seni kimin koynunda olduğunu görmek istiyorum. Benim değil, başkasının.
Olmuyor işte. Yine olmuyor. Yine sensizim. Bu kalbim acıyor, yüreğim sızlıyor. Sen yoksun diye. Ama ama ben seni öyle seviyordum ki yine olmadı işte. Beni bir piçe sattın. Ama sen benim için hep hayaldin, hayallerimde kalacaksın. Sen, seni öyle çok seviyordum ki ta kimlere anlatsam var ya, onlar var ya bak her zaman dinledi. Dediler ki keşke, keşke senle ayrılmasaydım. Ama olmuyor, olmuyor, kalbim acıyor, olmuyor, yüreğim sızlıyor. Yine, yine sensizim işte.
Nere? Bu hayatı ben mi istedim? Doğarken sorsalardı gelmezdim.